Evet arkadaşlar, yeni balıklarımız aldı. Öldüm lan.
Yok.
Heh.
Arkadaşlar iki tane köpek balığı. Şunun uzunlar ne?
Kelebek.
Ha, kelebek.
Uzunlar da iki tane de Japon kelebek.
Bunların türünü ben bilmiyorum.
Karışık onlar.
Bunlar da Japon
Karışık.
Paypot.
e,
Paypot.
Hayır.
Paypot'la Japonmuş bu, bu ikisi.
Yok, Japon yok içerinde. Japon yok.
Japon yok, Paypot bunlar.
Bunlar küçük balık türü. İnşallah yemezler.
Şimdi evet, şimdi bunları da koyacağız bakalım içlerine ve öyle de çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, ikinci su.
İkinci damacanamız.
Evet arkadaşlar, şimdi suyu karma yapacağız.
Bir, bir de arkadaşlar
Balıklarımızı küçük akvaryumdan büyük akvaryuma alıyoruz.
Sonra suyu karma yapacağız ölmesinler diye.
biraz su kendi sularından katacağız ki ölmesinler diye.
Hı, yavaş. Küçük akvaryumdan aldığımız suyu büyük akvaryuma koyuyoruz ki balıklara ölmesinler diye.
Ölmesinler. Asak da su ısınsın. İkinci.
Arkadaşlar suyumuz birazcık soğuk. Isıtıcı koyduk. Su ısıtıcısı.
Balıklarımız soğuk suda şoka uğrayıp ölmesinler diye
Şöyle.
alacağız.
Tamam. Evet arkadaşlar, buradaki altı tane balık, yani yedi tane balığımızı çöpçüyle birlikte büyük akvaryuma alıyoruz.
Ve iki tanesi girdi bile.
İki tane mi?
Evet.
Üç.
Üçüncü.
Ben, ben yapayım mı?
Hop.
Dördüncü.
Üçüncü.
Beşinci.
Ha.
Dört ve beşinci iki tane birden aldık.
Tamam.
Dur ya.
O büyük ile küçük ev.
Hop hop hop.
Hoppa.
Koyalım.
Ay ben, ben attı.
Hoppa.
Direkt çöpçü abi.
Şu an evet, şimdi de çöpçümüzü alacağız.
Oynak balığımsı. Ama hiç oynamadı.
Çöpçü değil, vatoz.
Hmm.
Bu büyük. Bu büyük.
Şimdi
Kir bulamıyor ki.
vatoz balığımız akvaryum temiz olduğu için tutunacak yer arıyor. Bulamıyor şu anda.
Kir bulamıyor böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi akvaryumumuzun dibindeki taşlarını döşüyoruz. Şimdi
Olur.
Ya bu hepsini aynı anda koysana.
Ay.
Evet.
Ayrı ayrı yerlere at da. Hayvanlardan şey olsun. Dışarıda ver de. Su ya- şey yapmasın ama.
Kabloya kadar serbest.
Tamam. Nereye atayım? Şuraya atayım.
O anlatıyorsun yani.
İşte.
Motor var.
Şu Türk bayrağı şeyini en ortaya koyar mısın?
Koyacağım.
Olmaz ki. Unikayla al abi.
Sen at.
Ben attım.
Bir yere sabitlemiş.
Hı?
Bunu bir yere sabitlemiş gerek.
Yem ver de şunlara yem atalım. Hayvanlara biraz.
Yamayıyor.
Evet arkadaşlar, bu ha, balıkların bazı sistemi ve üstündeki mikrop falan şey yap, yapmıyor.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş damla sıkıyoruz. Bu akvaryumumuz büyük olduğu için. Şimdi mamalarını atalım.
O su çalışıyor değil mi?
Şöyle. Al.
Suya mı?
Evet.
Arkadaşlar balık sayısından bir tık daha fazla atacağım. sekiz tane atacağım.
Çünkü bazıları iki tane yiyor. Sağ şu turuncu siyah var ya. Mesela o iki tane yiyince uçuyormuş o. Yani uçuyor büyüyor. Değişik balık.
Elini şuraya sok şimdi. Hah. Bak.
Nasıl geliyor? Aa, hepsi bir anda gelmeye başladı.
Akvaryumumuza kırk, kırk, kırk beş litre su koyduk akvaryumumuz büyük olduğu için.
Aa, bak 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 geliyor.
Ve içinde yedi tane balığımız var.
Alacağız da.
Daha da alınacak balıklarımız var. Şöyle balık akvaryum temizleme etkinliği yaptık çocuklarla.
Aa bak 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 bakın. Şimdi turuncu balığımız çıktı.
Bu eski balık.
Evet.
Bu bayağı bir eski balık.
Aa bak bir tane daha çıktı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Küçük, küçük akvaryumdan büyük akvaryuma geçirdik balıklarımızı. Motorumuz var, ısıtıcımız var.
Arkadaşlar bir de
Yeni balıklarımız gelecek. Alacağız.
arkadaşlar bir de A, a, ama arkadaşlar şu balığı
Türümüzü söylemiyorum. Ö- öğrenirsiniz. Böyle oldu. Ortaya Türk bayrağı şeyi koyduk.
evet
Anıt koyduk.
Yani
bayağı
Akvaryumumuzun içinde kırk beş litre suyumuz var.
arkadaşlar ama bir de turuncu balık böyle oturuyormuşlar gibi.
Evet.
Şu balığın da gözü büyük, büyük küçük. Büyük.
niye olduğunu bilmiyoruz.
İlacımızı verdik balıklara.
Yemimizi verdik.
Yemeğini verdik. Havalandırmasını taktık. Isıtıcıyı taktık bir on dakika kadar. Suyumuz soğuk olduğu için. Bizden
İşte bu kadar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Yorumları bekliyoruz.
bay bay.
Tahmin edin ne balık alacağımızı.
Bay bay.
Bay bay.